Evet arkadaşlar, şimdi çemberin analitiği konusuyla karşınızdayız. Çemberin analitiği dediğimiz şey aslında çemberi koordinat düzlemine yerleştirdiğimiz zaman karşımıza çıkan ifade oluyor. Bakalım, düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yerine çember denir. Sabit nokta dediğimiz nokta çemberin merkezidir. Sabit uzaklıkta çemberin yarıçapıdır. Şimdi bakalım. Çemberin merkezi A virgül B noktası olsun. Ben herhangi bir nokta aldığımda X virgül Y noktası. Bu nokta burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Ama aradaki uzaklık hep aynı olacak. O halde hemen iki nokta arası uzaklık formülünü kullanayım. MA arası uzaklığı bulmak için. X2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesinin karekökü formülünü kullanabilirim. MA arası uzaklık x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesinin karekökü. MA uzunluğunda r dersem o halde karşıma şöyle bir denklem çıkar ki ben bu denkleme merkezi A virgül B ve yarıçapı R olan çemberin standart denklemi derim arkadaşlar. Bakalım. Mesela merkezi 2,1, yarıçapı da 3 olan çemberin standart denklemini yazalım demişiz. A gördüğümüz yere 2, B gördüğümüz yere 1, R gördüğümüz yere de 3 yazarsak karşımıza çıkan ifade x eksi 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 9 olarak çıkar. Bakalım şimdi birkaç tane. Merkezi ve yarıçapı verilen çemberlerin standart denklemini yazınız. Merkezi 2,3. Bir önceki videomuzda merkezi ve yarıçapı verilen çemberin standart denkleminin yazılmasından bahsettik. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Buna çemberin standart denklemi denir. Şimdi pekala ters geçiş yapalım. Standart denklem veriliyorsa merkezine ve yarıçapına bakalım. Merkezinin apsisi A, ordinatı B olacak ve yarıçapının da R olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım. Standart denklemi verilmiş. Hemen merkezinin koordinatlarını bulalım. 2'ye 1 ve yarıçapının da 2 olduğunu söyledik. Devam ediyoruz. Merkezin koordinatları eksi 1'e eksi 2, yarıçapının da 5 olduğunu söyledik. Son örneğimize bakıyoruz. Merkezimiz 3'e eksi 3 ve yarıçapının da 3 olduğunu söyleyebilirim. Standart denklem verilirse yarıçapını ve merkezin koordinatlarının bulunmasını gösterdik. Bakalım.
Bize x eksi 1'in karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kare şeklinde bir standart denklem verilmiş. Ve demiş ki A noktası bu çemberin üzerinde olduğuna göre o halde x gördüğüm yere eksi 2, y gördüğüm yere eksi 1 yazabilirim. Üzerindeyse bunu sağlamak zorundadır. Eksi 2 eksi 1'in karesi artı eksi 1 eksi 3'ün karesi. Evet arkadaşlar, şimdi eksenlere teğet olan çemberin standart denklemini yazalım. Şimdi merkezi ve yarıçapı bilinen çemberin standart denkleminin yazılışını biliyoruz. Ama şimdi burada özelliğimiz şu. 2 her iki eksene de teğet olacak. Dolayısıyla merkezi R virgül R olacak. Yarıçapı da R olacak. Demek ki karşımıza çıkan standart denklem x eksi r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r kare. Mesela eksenleri birinci bölgede teğet ve yarıçapı 3 birim olan çemberin standart denklemi merkezi 3'e 3, yarıçapı da 3 olacak. Demek ki x eksi 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kare olacak dedik. Şimdi bunu biraz daha özel hale getirelim. Sadece x eksenine teğet olsun. X eksenine teğetse eğer yarıçapımız, dikkat ediniz, yarıçap merkezin ordinatına eşit olacak. Yani standart denklemimiz x eksi a'nın karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r kare olacak. Merkezi 2,3 olan ve x eksenine teğet olan çemberin standart denklemi yarıçapının 3 olduğunu söylerim. Hemen yazalım. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kare dedik. Şimdi bir de y eksenine teğet olana bakalım. O zaman da yarıçapımız merkezin apsisine eşit olacak. Şimdi merkezi 2,3 olan ve y eksenine teğet olan çemberin yarıçapının 2 birim olduğunu söyleriz. Hemen yazalım. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kare dedik. Devam ediyoruz. Merkezi ve geçtiği noktası bilinen çemberin denklemi için iki nokta arası uzaklık formülünden yarıçap bulunur ve standart denklem yazılır. Şimdi ne demek istediğimize bakalım. Dördüncü örneğimizde merkezinin 2'ye 4 olduğu söylenmiş ve A noktasından geçtiği biliniyormuş. Bu iki nokta arası uzaklık bana yarıçapı verir. Hemen bu iki nokta arası uzaklığı bulalım. 4 eksi 2'nin karesi artı 5 eksi 4'ün karesinin karekökünden R'nin kök 5 oldu. Merkez belliydi zaten. Yarıçapı da bulduk. Bunun standart denklemini yazalım. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir r kare dedik. Gelelim 5. örneğimize.
Evet arkadaşlar, eksenleri kesen çemberin standart denklemini bulalım. Şimdi bakınız, öncelikle çemberin standart denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Bunu biliyoruz. Eksenleri kestiği noktaları biliniyorsa bunlar verilen standart çember denkleminde yerine konabilir, noktalar sağlatılabilir ya da koordinat düzlemine yerleştirilir, çember kuralları uygulanarak sonuca ulaşılabilir. Şimdi bakalım. M merkezli çemberin standart denklemi nedir? X eksenini eksi 1'e 0, y eksenini de 0'a 5 noktasında kesiyor. Şimdi ben bunun yarıçapı olduğunu biliyorum. Şimdi burası R ise, hatta şöyle yapalım, bakın burada eksi 1 birim var. Ben buraya R dersem şuna da R artı 1 diyebilirim. Karşıma bir tane dik üçgen çıktı. Hemen Pisagor yapabilirim. R artı 1'in karesi eşittir R kare artı 5'in karesi dedik. Düzenleyelim. R kare artı 2R artı 1 eşittir R kare artı 25 ve ben buradan R'nin 12 olduğunu söylerim. O halde bakınız, merkezin koordinatlarının 12'ye 0 olduğunu söylerim. Yarıçapında 13 birim olduğunu görüyorum zaten. Hemen merkezi belli, yarıçapı da belli olduğuna göre standart çember denklemini yazalım. X eksi 12'nin karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir r kare. Düzenleyelim. X eksi 12'nin karesi artı y kare eşittir 169 olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım. 4x artı 3y eksi 24 eşittir 0. Doğrusunun eksenleri kestiği noktalar K ve L'dir. Buna göre KL çaplı çemberin standart denklemi nedir? Öncelikle bu doğruyu çizelim. Doğruyu çizmek için x'e 0 verirsem x eşittir 0 için y'nin 8 olduğunu bulurum. Y'ye 0 verelim. Y eşittir 0 için de x'in 6 olduğunu bulurum. Hemen koordinat düzlemine yerleştiriyorum bakın. Şöyle 6 ve 8 şeklinde. Birisine K diyelim, birisine L diyelim. Bunu çap olarak kabul eden bir çemberden bahsediyoruz. Şöyle bir çember arkadaşlar. Şimdi üzerindeki noktaları bilinen çemberin denklemini yazmak için neler yapılır ona bakalım. Şimdi geçtiği noktalar ya da üzerindeki noktalar biliniyorsa bunlar koordinat düzlemine yerleştirilir. Sonra da çember özellikleri kullanılarak merkezin koordinatlarına ve yarıçapa ulaşabilirim. Ya da standart çember denkleminde noktalar sağlatılarak da sonuca ulaşılabilir. Şimdi bakalım. 0'a 0, 6'ya 0 ve 0'a 8 noktalarından geçen çemberin denklemi nedir demiş. Bakalım arkadaşlar, çizelim.
Orijinden geçen bir çember şöyle 6, 8 şeklinde olduğunu gibi söyledik. Şimdi çemberin özelliklerini kullanmam gerekir. Çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu biliyorum. Yani şöyle oldu bakın. 6, 8, 10 üçgeninden 5'e 5 şeklinde ayrıldı. Yani yarı çapının 5 olduğunu buldum. Şimdi merkezin koordinatlarını bulmak için de Thales kullanalım. Bakın şunlar birbirlerine eşitse bunlar da eşit olmalı. Demek ki 3 dedik. Devam ediyoruz. Aynı şekilde eşitlikten 4. Yani merkezin koordinatlarının da 3'e 4 olduğunu bulduk. Şimdi merkezimiz belli, yarıçapımız da belli ise çemberin denklemini yazalım. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir r kare olduğunu söyledik. Bakalım. Merkezi eksi 4'e 4 ve yarıçapı da 5 olan çemberin x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı nedir demiş. Şimdi bunu çizersek daha kolay yapacağız gibi. Şöyle 4'e 4'ü gösterelim bakın. Merkezi burada ve yarıçapı da 5 birim. X eksenini kestiği noktadan apsisleri toplamı. Şöyle bir şey olduğunu düşünsek. Hani bilmiyorum ama şöyle çizdim. Yarıçapı 5 birim. Bakınız şurası 4. Çemberin özelliğini kullanırsam merkezden kirişe çizilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla ben şu uzunluğun 3 olduğunu söylerim. Demek ki burası da 3 olacaktır, öyle değil mi? Çemberi tamamlayalım isterseniz. Şöyle, tabii çok güzel olmadı çemberim ama. Şimdi 4 birim burada 3 ise o halde ben şu uzunluğun 7 birim olduğunu söylerim. Şunun da 1 olduğunu söylerim. X eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamının da 8 olduğunu söyleyebiliriz dedik. Evet, şimdi bakalım. Bir destek sorusuyla devam ediyoruz. 2x eşittir 2 ve x eşittir 10 doğrularına t. Evet arkadaşlar, gelelim merkezil çember denklemi. Ne demek merkezil çember? Merkezil çember, merkezi başlangıç noktası olan çembere merkezil çember denir arkadaşlar. Şimdi çemberin standart denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Merkezi a virgül b ise. Ama şimdi merkezi başlangıç noktası dediğimize göre x kare artı y kare eşittir r kare şeklindeki ifadeye merkezil çember denklemi diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne demiş? A noktasının eksi 5'e 12 olduğunu söylemiş. Bu noktadan geçen merkezil çemberin denklemi nedir? Şimdi merkezil çember denklemi x kare artı y kare eşittir r kareydi. Bu nokta bu çemberin üzerinde olduğuna göre bunu sağlatacağım. X gördüğüm yere eksi 5.
Evet arkadaşlar, şimdi çemberin genel denkleminden bahsedelim. Çemberin standart denkleminin yazılışını biliyoruz. Merkezi A virgül B olan ve yarıçapı R olan çemberin standart denkleminin x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare olduğunu biliyoruz. Şimdi genel denkleme geçiş yapmak için buradaki tam kare ifadeleri açalım. Bakın tam kare ifadeleri açtığımızda karşımıza x kare eksi 2ax artı a kare artı y kare eksi 2by artı b kare eşittir r kare ifadesi çıkar. Bunu düzenli yazarsak eğer x kare artı y kare eksi 2ax eksi 2by artı a kare artı b kare eksi r kare eşittir 0 olduğunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biraz kalabalık bir ifade. Onun için biraz düzenlemeler yapalım. Eksi 2a gördüğümüz yere d yazalım. X kare artı y kare artı dx. Eksi 2b gördüğümüz yere e yazalım. Ey artı a kare artı b kare eksi r kare ifadesine de f yazalım. İşte karşımıza çıkan ifade çemberin genel denklemidir. Şimdi bir standart denklem verildiğinde merkeze ve yarıçapa çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorduk. Ama genel denklemde işlem yapmam gerekecek. Şimdi bakalım. D dediğimiz ifade eksi 2a idi. E dediğimiz ifade de eksi 2b. Devam edelim. D eksi 2a'ya eşitse merkezin koordinatlarının apsisi eksi d bölü 2'ye eşit olacaktır. E de eksi 2b'ye eşit olduğundan merkezin ordinatı olan b de eksi e bölü 2'ye eşit olacaktır. Devam edelim. O halde merkezin koordinatlarının eksi d bölü 2 eksi e bölü 2 olduğunu söyleriz. Şimdi f dediğimiz ifade a kare artı b kare eksi r kareydi. A yerine eksi d bölü 2, b yerine de eksi e bölü 2 yazarsam r'nin d kare artı e kare eksi 4f'nin karekökü bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi standart denklemdeki gibi zahmetsiz değil işler. Burada biraz işlem yapmam gerekecek. Bakalım bize verilmiş olan çemberin merkezini bulalım. Şimdi D dediğimiz şey eksi 6, E'nin de artı 8 olduğunu biliyorum. Hemen A'yı bulalım. Eksi 6 bölü eksi 2'den A'nın 3. Evet, şimdi gelelim çember belirtme koşullarına. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0 genel denklemiyle verilen çemberin merkezinin eksi d bölü 2, eksi e bölü 2, yarıçapının da 1 bölü 2 d kare artı e kare eksi 4f olduğunu bir önceki videomuzda anlattık. Şimdi gelelim buraya. R dediğimiz ifade 1 bölü 2 D kare artı e kare eksi 4f. Şimdi şu ifadeye bakalım arkadaşlar. Biz bu ifadeye çemberin diskriminantı diyeceğiz. Yani deltası diyeceğiz. Eğer bu ifade sıfırdan büyükse bu denklem bir reel çember denklemidir diyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu ifade sıfıra eşitse denklem bir nokta belirtir diyeceğiz. Bu nokta merkezdir. Eğer bu ifade sıfırdan küçükse verilen denklem gerçel sayılar kümesinde çember belirtmez diyeceğiz. Aslında şunu düşünebilirim. R ifadesi köklü bir ifade. Kök içinin bir reel sayı olması için büyük eşit sıfır olması gerekir. Demek ki sıfırdan küçük olduğunda çember belirtmeyecek. Sıfırdan büyük olduğunda çember belirtecek. Sıfıra eşitse de yani yarıçapı sıfır olan bir çember ne demektir? Bir nokta demektir diyeceğim arkadaşlar. Diğer duruma gelelim. Ax kare artı bxy artı cy kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Bunun bir çember belirtmesi için arkadaşlar çember denkleminde x çarpı y'li terim yoktur. Dolayısıyla b'nin 0 olması gerekir. X çarpı y'li terim bulunursa bu ifade bir çember belirtmez. Buna lütfen dikkat edelim. X karenin ve y karenin katsayılarının birbirlerine eşit ve 1 olması gerekir diyeceğim. Biraz önce anlattık. Diskriminantın da sıfırdan büyük olması gerekir. Bakalım. Denklemi bir reel çember belirttiğine göre. Arkadaşlar öncelikle burada x çarpı y'li terim var. X çarpı y'li terimin bulunmaması gerekir. Yani a artı 6 eşittir sıfırdan a'nın eksi 6 olduğunu buluruz. A gördüğümüz yere yazalım eksi 6'yı. X kare artı y kare eksi 6x artı 8y artı 9 eşittir 0. Bunun yarıçapını soruyor. Yarıçap formülümüzü yazalım. 1 bölü 2 d kare artı e kare eksi 4f dedik. Yerleştirelim. D'nin eksi 6 olduğunu biliyoruz. Karesini aldık 36 artı 64 eksi 36 dedik. R dediğimiz ifade de buradan 4'e eşit çıkar. Denklemi bir reel çember belirttiğine göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Reel çember belirtmesi için d kare artı e kare eksi 4f büyük 0 olmalı. Yazalım. 6'nın karesi artı 2'nin karesi eksi 4a büyük 0. 40 eksi 4a'yı eşitsizliğin diğer tarafına attık. O halde a değerimiz 10'dan küçük olacakmış. En büyük tam sayı değerinin 9 olduğunu söyleriz.
Denklemi bir reel çember belirttiğine göre hemen ifadeye baktığımda ilk gözüme çarpacak olan şey x çarpı y'li terimdir. X çarpı y'li terimin bulunmaması gerekir. N eksi 4 eşittir 0'dan n'in 4 oldu. Devam ediyorum. X kare ve y kareli terimlerin katsayılarının birbirlerine eşit olması gerekir. Hemen katsayılarını eşitleyelim. 4m eksi 2 eşittir 2m artı 2'den m'in 2 olduğunu bulduk. Şimdi n yerine 4, m yerine de 2 yazıyorum. Yazalım. 6x kare artı 6y kare eksi 12x artı 24y eksi 12 eşittir 0. Tabii ki şimdi bir adım daha ilerlemem gerekir. Neden? X kare ve y karenin katsayıları 1 olacaktı. Yani eşitliğin her tarafını 6'ya bölelim. X kare artı y kare eksi 2x. Evet arkadaşlar, çemberin standart ve genel denkleminden sonra bir doğru ile bir çemberin birbirlerine göre durumlarından bahsedelim. Şimdi bunu bulmak için bana verilen çemberin merkezini ve yarıçapını bilmem gerekir. Merkezin doğruya olan uzaklığı belirleyecektir bu durumu. Merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan büyük ise doğru çemberi kesmez. Eğer merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçapa eşitse doğru çembere teğettir. İkinci durumda olduğu gibi. Eğer merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan küçük ise o zaman doğru çemberi iki noktada keser. Tabii ki burada dikkat etmem gereken şey merkezden kirişe çizilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya ayırıyordu. Şunun da yarıçap olduğunu biliyorum. Dik üçgen karşıma çıkar ve bununla ilgili soruları da çözebilirim. Şimdi bunun dışında dikkat etmem gereken şey şu. Bana çemberin denklemini vermiş. Bir de doğru denklemi vermiş. Ben bunların ortak çözümlerini yaparak da ulaşabilirim. Y gördüğüm yere mx artı n yazarım ve karşıma ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çıkar. İkinci dereceden bir ifade çıkarsa hemen diskriminantını bulurum. Eğer delta sıfırdan küçükse doğru çemberi kesmez derim. Delta sıfır eşitse teğetlik durumu söz konusudur. Delta sıfırdan büyükse doğru çemberi iki noktada keser derim. Şimdi bakalım. Durumunu inceleyiniz demiş. Çemberin denklemi verildiyse ilk iş merkezini ve yarıçapını bulmak. Bakalım. Sonra bu noktanın doğruya olan uzaklığına bakalım. Doğrumuz 3x artı 4y eksi 5 eşittir 0. Bakalım bu aradaki uzaklığı bulalım. Bu aradaki uzaklığı h diyelim. Noktanın doğruya olan uzaklığını bulmak için önce nokta doğruya sağlatılıyordu. 3 çarpı 2 artı 4 çarpı 3 eksi 5 mutlak değer içerisine aldık. 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü dedik. Düzenlersek eğer buradan 6 artı 12 eksi 5 bölü 5 dedik. 13 bölü 5 çıktı. Şimdi 13 bölü 5 yaklaşık 2 virgül bir şey. Bakınız, noktanın ya da merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan küçük. Demek ki ne olacak? İki noktada kesişirler diyeceğiz arkadaşlar. Ha, isterseniz y'yi yalnız bırakırsınız. Getirip burada yerine yazarsınız ama işler biraz uzar. Bakalım. Çember denklemi verilmiş, doğru denklemi verilmiş. Doğrusuna burada bir eksiklik var. Teğet olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bakalım. Çemberin merkezi 3'e eksi 2. Doğru da şöyle olsun diyelim. 3x artı 4y artı 14 eşittir 0. Bakınız. Burası bana yarıçapı verecektir. Yani noktanın doğruya olan uzaklığını bulduğumda yarıçapa ulaşmış olurum. Hemen bulalım. R eşittir 3 çarpı 3 artı 4 çarpı eksi 2 artı 14 bölü, tabi mutlak değeri almayı unutmayalım. 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü dedik. Düzenlersek 15 bölü 5'ten yarıçapın 3 olduğunu söyleriz. Hikayeli bir soruyla, yani destek sorusuyla devam ediyoruz. Demiş ki denklemi x kare artı y kare artı 2x eksi 4y eşittir 0 olan çember şeklindeki bir pano. Şimdi ben buna bakarak merkezinin eksi 1'e 2 ve yarı çapının da formülümü yazdığımda 4 artı 16'dan kök 5 olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir merkez belirledim bakın. Merkezi eksi 1'e 2 ve yarıçapı da kök 5 dedim. Şimdi bu panoyu duvara sabitlemek için 3x eksi y eşittir 0. Evet arkadaşlar, şimdi de iki çemberin birbirine göre durumundan bahsedeceğiz. İki çemberin birbirlerine göre durumlarını tespit edebilmek için merkezler arası uzaklık önemlidir bizim için. Eğer merkezler arası uzaklık yarıçaplar toplamından büyükse çemberler şekilde olduğu gibi kesişmez. Eğer merkezler arası uzaklık yarıçaplar toplamına eşitse çemberler birbirlerine teğettir. Eğer merkezler arası uzaklık yarıçaplar toplamından küçükse şekilde görüldüğü gibi çemberler birbirleriyle kesişirler. Şimdi çemberlerin kesişmesinin de özel bir durumu var. Eğer şöyle bir A noktası alalım bakın. Eğer şuradaki açının 90 derece olduğunu söylersem bu çemberler birbirleriyle dik kesişirler. Karşımıza sorular buradan çıkar arkadaşlar. Bakalım.
X kare artı y kare artı 4x eksi 4y artı 4 eşittir 0 çemberi ve x eksi 2'nin karesi artı y artı 1'in karesi eşittir r kare çemberleri verilmiş. Bunlar dik kesişmektedir demiş. Şimdi verilen çemberlerin hemen merkezini ve yarıçapını bulalım. Birinci çemberimizin merkezini M1 diyelim. Eksi d bölü 2'den eksi 2, eksi e bölü 2'den artı 2 dedik. Diğerini M2 diyelim. Merkezinin 2 eksi 1 olduğunu söyleyelim. Yarıçapı R. Hemen bunun yarıçapını bulalım bakın. 1 bölü 2 d kare artı e kare eksi 4f dedik. Yarıçapı da 2 çıktı. Şimdi bakalım. Çemberler dik kesişmektedir demiş. Şöyle gösterelim.